Atatürk ve Sümerliler. Yazan Muazzez İlmiye Çığ. Seslendiren Caner ERKAN. Dünden bugüne Atatürk üzerine. Bugün Ulu atamızın, Atatürk'ümüzün ölüm günü. 9'u 5 geçe sirenler çalmaya başlarken yine her zamanki gibi gözyaşlarımla o günlerin heyecanına kaptırdım kendimi. O 5 dakikalık sürede neler geçti gözlerimin önünden. Kurtuluş Savaşı'nda düşman geliyor diye üstü açık, altı cephane dolu vagonlarda yangın ve düşme korkuları içerisinde Yahşihan'a kadar kaçışımız. Oradan Çorum'daki halamın yanına gitmek üzere babamın bulabildiği tek araç olan eşekle yola çıktığımız, sıcakta yiyecek içecek bulamadan 5 gün eşekler üzerinde düşe kalka Çorum'a ulaştığımız, eniştemin bir at arabasına evlerinde eline geçeni doldururken halamın "Evde bir şey bırakmıyorsun" sözüne eniştemin "Hanım, memleket elden gidiyor, o zaman ne yapacaksın bunları" dediği Cumhuriyet'in ilanı. Lozan Antlaşması'nın şenlikleri, Cumhuriyet'in 10. yılında elimde keman, arkamda öğrenciler 10. yıl marşını çalarak, söyleyerek Eskişehir sokaklarında dolaşmamın birer birer canlandı gözlerimde. Ne zorluklarla gelmiştik o günlere. Hele atamızın sağlığı hakkındaki haberleri radyolarda dinlerken çektiğimiz heyecan ve üzüntü kelimelerle anlatılacak gibi değil. O sabah onun büyük idealle kurduğu Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi o zamanki binası Efkah Apartmanı'nda büyük salonda toplanmış, ondan artık dakika dakika haber almaya başlıyorduk. Onun o güzel gözlerini dünyaya kapattığını duyduğumuz an. Hıçkırıklar bir anda salonu kapladı. Gözyaşları içerisinde kız erkek demeden hepimiz birbirimize sarılıyor, acımızı paylaşmak istiyorduk. Görülecek bir durum hakikaten. Günlerce bütün millet ağladı. Herkesin kalbi aynı hüzündü. Aynı heyecanla çarpıyordu. Çünkü o günleri yaşayanlar ulu atamızın ülkemizi ne koşullar altında kurtardığını 15 yıl gibi kısa bir sürede bütün yokluklara yaşanmış, yıkılmış şehirlere Osmanlı Devleti'nin bıraktığı Birinci Dünya Savaşı'nın yüklediği borçlara rağmen eğitim, imar ve sanayi bir arada yürütülüyordu. Dünyada görülmemiş bir kalkınmaydı bu. Borçlanmadan paramızın değeri bir kuruş bile düşmeden tren ve karayolları, kumaş, şeker, çimento fabrikaları birbirini kovaladı. Yıkılan şehirler onarılıyor, Ankara yepyeni bir şehire kuruluyordu. Osmanlı Devleti Cezayir ve Avrupa içlerinden Anadolu'ya kadar girdikleri yerlere birçok yapılar yaptırdığı halde neredeyse Anadolu'da hiç bakılmamıştı Anadolu'ya.
Cumhuriyetten önce bütün ticari azınlıkların elindeydi. Müslümanlar için her iş günahtı. Onların alın teriyle para kazanmaları gerekti. O da hamallıktı. Halk kendi yiyeceğini ve giyeceğini kendisi yapmaya çalışıyordu. Yapamadıklarını da dışarıdan getirilenler çalışıyorlardı. Çocukluğumda büyük koli şeklinde yapılmış Rus şekerlerinin bakkallarda satıldığını hatırlıyorum. Onları kırarak tartıp satarlardı. Halk cahil. Okuma yazma bilen yoktu. Kadınlar yorgun, yokluktan ne yapacağını bilmiyor. Savaştan arta kalan erkekler de hasta, sakat ve bitkindiler. Kolay mıydı bunları canlandırmak? Atatürk, bir ülkenin kalkınmasında en büyük etken eğitim diyordu. Dilimize hiç uygun olmayan Arap harfleriyle Türkçemizi yazmak çok zordu ve öğrenilmesi yıllar alıyordu. Çünkü sesli harfleri yoktu bu yazının. Bu bakımdan önce dilimize uygun bir yazı gerekliydi. Bu durum daha 18. yüzyıldan beri zaman zaman ele alınmış fakat gerçekleştirilememişti. Atatürk yazımızı değiştirmekle büyük bir eğitim reformu yaptı. O zaman genç, yaşlı, kadın, erkek hiç zorlanmadan gönüllü öğretmenlerden okuma yazma öğrenmeye konuşuluyordu. Kılık kıyafet kanunu çıkınca kadınlar büyük bir sevinçle çarşaflarını attılar. Yüzyıllar boyu asılmış bir gelenek vardı sanki. Alışılmış bu gelenek, göreneklerden kurtulmak kolay değildi kuşkusuz. Ona rağmen içtenlikle kabul ettiler bunu. Kızların kendileri gibi olmaması için onları da okutmak, özgür yapmak üzere seve seve okullara gönderdiler. Hiç unutmuyorum. 1926 yılında Bursa Kız Öğretmen Okulu sınavına gireceğim zamanlar sınav için gelen kızların yanında çoğunlukla anneleri vardı. Ve bunların bir kısmı da civardaki kasabalardan gelmişti. Sınavı kazanamayan kızlar gibi annelerin de ağladığını görünce neredeyse bir hayli şaşırmıştım. Geçenlerde televizyonda bir genç "Atatürk Cumhuriyeti kurarken halk istiyor muydu?" diye sordu. Onunla karşılıklı konuşmaya ne kadar isterdim. Atatürk halkımızı çok iyi tanıyordu. Onun için bize halktan karşı çıkan olmaz, ancak etrafımızdakilerden olur demişti. Haklıymış. Atatürk'ün şimdikiler gibi cebinden parasını ödediği aylarca hatta özel korumaları ayrıca yoktu. Çok kez devlet korumalarını da atlatıp halkın içine dalardı. Her gittiği köye, kentte insanlar onu görmek için, elini öpmek için canlarını verebilirlerdi.
O asla kurban kestirmemiştir. Kandan nefret ederdi. Onun 15 yıldaki başarıları halkın isteği ve görüşüyle oldu. Ben 10. yılda Fransa devrimini 100. yılda tamamlamış bizzat muazzam milletiz. 10 yılda hepsini bitirdik diye gururlanıyor. Oysa ki Fransız devrimi bizim devrimimiz yanındaki ne kadar sönükmüş. Ünlü tarihçi Toynbee onun için Kemal Atatürk, Batı'da yüzyıllar içerisinde yapılan Rönesans'ı, reformları, 17. yüzyılda laik devrimini, Fransız devrimini, sanayi devrimini hepsini kısa bir süre içerisinde, kısa ömrü içinde gerçekleştiren büyük bir insandır demiştir. New York'ta basın müşaviri olan bir Amerikalı dostum, kuşkusuz Atatürk çok büyük önder, halkını kendine öyle bağlamış olmalı ki bu kadar kısa bir zamanda devrimlerimizi tutturabiliriz. Biz 20 yıldan beri ölçülerimizi Avrupa'ya uydurmaya çalışıyoruz da başaramıyoruz dedi. Atatürk ülkemizi çağdaşlaştırabilmek için medreseleri kaldırarak liselerdeki tek düzeyde eğitim sistemini geliştirdi. O yeni yüksekokullar kurmak istiyordu. Fakat oralarda gerekli eğitimi yaptıracak uzmanlar yoktu. İlk meclis açıldığından itibaren Avrupa'ya, hatta Amerika'ya çeşitli dallarda uzman olmaları için öğrenciler gönderildi. TV2'de Cumhuriyete Kanat Gerenler adında bir programı izleyenler o yokluk ve sıkıntı içinde hangi konularda ne kadar öğrenci gönderildiğini ve bu öğrencilerin oralarda kendilerine sunulan çalışma olanaklarına sırt çevirip ülkemize gelerek ne ağır koşullar altında büyük bir özveriyle ülkemizi kalkındırmak için çalıştıklarını dinlerken gözlerimden yaşlar dökülüyor. Onlar için çalıştıklarını dinlerken gözlerimden yaşlar dökülüyor ya, Atatürk de işte alınan o büyük gücün somut örnekleri. Aynı program haftada birkaç kez veriliyor. Herkesin bunu izlemesini düşünüp hazırlayanlara teşekkür etmesini isterdim. TV2'deki Cumhuriyete Kanat Gerenler programını mutlaka izleyin. Muazzez İlmiye Çığ.